Bismillahirrahmanirrahim. Acaba hangi şeyler abdesti bozar? Burada tek tek madde olarak saymak istemiyorum. Bu konuyu 3 maddede özetlemek istiyorum. Birincisi, vücuttan çıkan necis olan tüm şeyler abdesti bozar kardeşlerim. Nedir? Kandır, idrardır, gaita, kusmuk vesaire şeyler çıktığı zaman Hanefi mezhebine göre abdest bozulur. İkincisi, vücuttan çıkan temiz olan şeyler abdesti bozmaz, bir tanesi hariç. Acaba temiz olan şeyler nedir? Mesela tükrüktür veya balgamdır veya burun akıntısı, terdir, gözyaşıdır vesaire. Yani bir kimse ne kadar ağlasa ağlasın abdest bozulmuş olmaz. Bir tanesi hariç dedik. O da nedir? Kendisi temiz olmasına rağmen çıktığı yerin necis olması hasebiyle bozulur ki o da yerlemedir. Üçüncüsü de uyku meselesidir. Uykuda aslında şahsın kendisine biz fetva verdiriyoruz. Ama fıkıh kitaplarımıza şöyle genel bir bilgi geçer. Bir insan sağlam bir şekilde oturuyor, herhangi bir yere yaslanmıyorsa, kendinden geçmiyorsa abdesti bozulmuş olmaz. Ama bir yere yaslanmış veya kendinden geçmiş ise abdesti bozar. Son olarak da şunları söylemek istiyorum. Mesela bir kimse bir an bile bayılmış olsa, delirmiş olsa veya sarhoş olmuş olsa bu kimsenin de abdesti bozulmuş olur. Yeniden abdest alması gerekiyor.